Biliyorsunuz meditasyon yaparken soluk alıp vermek çok önemli. Ee, içeriye doğru derinleşmeye, soluk alıp ver-, vermeye dikkat vererek başlıyoruz. Soluk alıyoruz. Sonra o soluğu izliyoruz bedenimizde. Sonra dışarıya veriyoruz. Bunu yaparken düşünceler sakinleşiyor, daha yavaşlıyor ve içimizdeki asıl, e, bir beden olma, e, enerjimizi hissetmiş, tutuşturmuş oluyoruz. Adeta şarj oluyoruz. E, soluk alıp vermek aynı zamanda ruhsal derinleşme konusunda, e, kendini yenilemek isteyen insanlar için de, e, yeni bir kitap okumaya başladığında soluk alıyor. E, bir öğretmen, bir guru sahibi olduğunda soluk alıyor. Seminerlere, toplantılara katıldığında soluk alıyor. Ancak insan sürekli olarak soluk alarak, e, yaşayamaz. Bilinci kapanır öyle yaparsa. Şöyle düşünün. Soluk aldınız, soluk aldınız, soluk aldınız. Bu fonksiyon yapamaz hale getirir sizi. Fonksiyon yapamaz, hareket edemez halde birdenbire çizgi dışına düşersiniz. Soluk vermek lazım. Soluk vermek de nasıl olur? Siz inandığınız bir konuda, e, gerçekten, e, enerjinizi ortaya koyarsınız. Dünya için, ülkeniz için. E, o uyguladığınız, o öğrendiğiniz, e, ilkeleri hayatınızda uygulamaya geçirirsiniz. E, birisiyle konuşurken onu, e, ürkütmek, korkutmak ya da, e, alçaltmak yerine onurlandırmayı seçersiniz. Bu da soluk vermektir. Soluk almak ve soluk vermek sizin nereden beslendiğinizi, hangi kaynaktan beslendiğinizi ve dünyayı nasıl etkilediğinizi son derece, e, yakından ilgilendirir. E, evet, tanrısal bir güce açıldınız, soluk aldınız ama ona kişisel bir imzayla soluk verdiniz. Soluk verişinizin, e, niteliği, e, bilinçli olarak soluk, e, soluk alıp vermediğiniz, e, hakkında çok şey söyler. E, örneğin birine aşık olduğunuzda, e, ki hissettiğiniz titreşimle verdiğiniz soluk, e, dünyaya verdiğiniz soluk çok çok hafifken, Aynı kişiyle ilişkiniz bozulduğunda dünyaya verdiğiniz soluk çok daha bozulmuş, bozuk titreşimler taşıyor olur. Yeni bir işe başlarken e, soluk almışsınızdır o imkanlardan. İşten ayrılırken yine çökmüşsünüzdür. Titreşiminiz bozulmuştur. Duygularınız ve zihniniz ve bedeniniz sizi çok üst bir noktaya çıkartabilir. Ee, çok şanslı, gevşemiş, aydınlı, aydınlanmış, umutlu olduğunuz zamanlar vardır. Çökmüş, efendim titreşiminiz bozulmuş, duygularınız e, körelmiş, kendinizi kör ve sağır bulduğunuz zamanlar vardır. E, tıpkı bu e, bir yer bezinin, bir yer bezinin, eskiden profesyonel yer bezleri yoktu. Böyle eski fanilelerden, işte e, penyelerden falan yer bezi yapılırdı. Bir yer bezinin temizlik yapıldıktan sonra sıkılıp, yıkanıp, durulanıp, sıkılıp kovanın kenarına astığımızda nasıl kuruyorsa onu aldığımızda karakteri tamamen değişmiş olur. Çok sert, e, takır takır o ıslak yerleri silen e, çalışma anlarından eser olmayan bir yer bezi. Sonra onu e, güzel suya sokarız, e, temiz suya sokarız. Tekrar o e, sertliğini yitirir ve yumuşar. İşte bu yumuşaklık ve bu sertlik sizin zihninizde ve duygularınızda ve bedeninizde o yumuşaklığı hissetmemekten doğan sertlik, sert vermekten, sert almaktan e, doğan e, takırdayış hayatınızda e, akmayan, e, size şarkı söyletmeyen, dans adımları aldır, at, attırmayan e, olayların e, gidişatını etkiler. Onun için nefes almak ve nefes vermek ne yaşadığınızla, ne yaşamak istediğinizle, nereye doğru gittiğinizle ve e, neyi, neleri değiştirebileceğinizle çok çok önemlidir. Yeni yılın bu ilk günlerinde e, hepimizin içinde belli başlıklarla öne çıkan istediklerimizi, sevdiklerimizi, sevdiğimiz şeyleri, istediğimiz şeyleri, layık olduğumuz şeyleri yapabilmemiz için, onları edinebilmemiz için, o mutluluğa erebilmemiz için soluk aldığımız ve soluk verdiğimiz e, şeylerin neler olduğuna dikkat etmeliyiz. Böylece Hayatımızı istediğimiz yönde ilerletebiliriz. İstediğimiz şeyleri elde edebiliriz ve istediğimiz e, imzayı o soluğumuzla atabiliriz. Hepimiz bunun için dünyaya geldik.